Abi sıcağı sıcağına bir görüşmede yakaladık seni. Hastamız da karşında oturuyor.
Aynen.
Sizin en çok merak ettiğiniz soru nedir? Mete Hoca'ya soracağınız.
En çok merak ettiğim soru, ameliyat sonrası çok ağrımız oluyor mu? İki büklüm yürüyor muyuz?
Evet, öyle bir ön yargı var, doğru. Galiba eski ameliyatlara yönelik bir ön yargı. Şöyle anlatayım size. Neden o iki büklüm çok yürünüyordu? Benim asistanlığımda da ben görüyordum, doğru. Şimdi karın germe denildiği zaman insanların kafasında hani karnın en alttaki cildin alınması var. Eskiden, yani eskiden dediğim çok eski tarihler değil, 15-20 yıl önce bile karna az liposuction yapıp sadece o karındaki alt sarkan kısım alınıyordu. Aslında o fazla bir gerginlik yaratıyordu. Doğru, çünkü üst taraf blok olduğu gibi duruyordu. Yani şu andaki gelinen konsepte mesela liposuction daha ön plana geçti abdominoplastinin içinde. Yani mesela ameliyat saati 3,5 saatse 2 saat zaten o yağların işlenmesi, Vaser LipoSculpture sürüyor. Yani vücudun şekillendirmesi, sonra kısa bölümü cildin alınması. Sizde de öyle olacak. O üst taraftaki yağlar alınınca zaten cilt gevşiyor.
Aşağı doğru gidiyor zaten.
Ve daha yumuşuyor. Yani siz çekmesine imkan yok. Şimdi ben hiç öyle ameliyat yapmadığım için de gerçi bunu fikir yürütüyorum. Bence o öne doğru çekmeler ya hatalı planlama ya da işte liposuction eksikliğinden olur. Yoksa yağ kalmayan bir yerde cilt yeterliysek şu seçimi de öyle yapmamız lazım. Eğer kapatılmayacak kadar bir cilt varsa göbeklerin üst kısmında zaten karın germeyi teklif de etmiyoruz. Bazı hastalarda öyle çünkü. Ama eğer dediğimiz şartlara uygunsa iki büklüm yürümesi mümkün değil. Bir de şu anda ulaştığımız seviyede liposuction çok yapıldığı için içeri zaten sıvı çok veriliyor ve lokal anestezi efekti artı kesi hattına da işte markainler, uzun süreli ağrı kesiciler yapılıyor. Ağrı duymanız mümkün değil kesi hattında. Hadi o Vaser yapılan alanlarda küçük bir yumruksal ağrı gibi düşünün. Onun haricinde bir ağrı olmayacak.
Peki bu ameliyattan sonraki ağrı kesicilerin narkozun etkisi geçtikten sonra ileriki günlerde ağrı oluyor mu?
Ben sana bir şey dostum, ben bir ilk günden sonra ağrı kesici kullanmayan hasta çoğunlukla biz zorla kullandırıyoruz.
Bir hafta 10 gün sonra. Çok güzel.
Geçen de öyle oldu. İlk gün kullanmışlar. Sonra biz de sormamışız. Ağrı kesici hiç kullanmamışlar.
İhtiyaç duymamışlar.
Aynen.
En son hastamız öyleydi.
Aynen.
Hatta ben de aslında o ağrı kesici kullanılmasını sadece ağrı yönünden istemiyoruz.
Aynen.
Antiinflamatuar olarak da istiyoruz. Ama kendiliğinden ilk günden sonra kesen var.
Bırakanlar da.
Hiç sıfır.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Yani ben teşekkür
Ameliyat ne zaman belli oldu mu?
Yok, daha herhalde aralığı bulacak, biraz kilo verecek.
Kilo vermem lazım.
<laughs>
Heyecan var mı sizde?
Yok.
Yok, çok bilgili ve donanımlı ve iyi incelemiş. Her şeyi biliyor.
Çok geçmiş olsun o zaman şimdiden.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.